Merhaba, ben Avukat Ömer Fatih Kama. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Biliyorsunuz biz trafik kazaları ile alakalı yaşanan mağduriyetlerde insanların hukuki ve cezai olarak sorumluluklarını ve haklarını anlatmak için bu kanalı kurmuştuk. Uzun bir aradan sonra tekrar özellikle yeni Yargıtay kararları ve Anayasa Mahkemesi kararı sonrasında biraz konuşmak, hasbihal etmek istedim. Şimdi öncelikle bu videonun konusu alkollüyken kaza meydana gelirse zorunlu trafik sigortanız karşı tarafa ödeme yaptığında genel şartlar gereği sigorta şirketinizin sizden rücu, geri bu parayı alabilme hakkı var mı yok mu? 1 Haziran 2015 tarihinde genel şartlar değişmişti. Bundan sonra bir muğlaklık vardı. Niye muğlak? Çünkü bölge adliye mahkemeleri arasında böyle görüş ayrılıkları vardı. Yani biri diyordu ki hayır kardeşim, son değişiklikle, ki değişikliğin amacı buydu zaten, alkollüyken yasal sınırların üzerinde, yani diyelim ki 60 promil alkolle bir kaza meydana geldiyse bu kazada alkolün kazaya etkisi ne kadar var yok hiç araştırma ihtiyacı olmadan, tıpkı ehliyet gibi, mesela ehliyetsizlik rücu sebebi. Yani kazanın ehliyetsizlik yüzünden meydana gelip gelmediğini araştırmıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Aynı onun gibi alkollüyken, yasal sınırların üzerinde alkollüyken bir kaza meydana geldiyse rücu edilmesi gerektiğini söylüyorlardı son değişiklikten sonra. Ben de aynı kanaatteydim. Bir kısım bölge adliye mahkemeleri Yargıtay'ın eski kökleşmiş 1 Haziran 2015 öncesindeki de kökleşmiş kararları doğrultusunda biz yine de diyorlardı, münhasıran alkolün etkisiyle kaza meydana geldiyse rücu edebileceğini sigortanın, bunun için de nörolog bir uzmandan rapor alınması gerektiğini, mesela çift taraflı bir kazada iki aracın da kusuru varsa münhasıranlık şartı meydana gelmediğini, hakikaten sadece alkolün etkisiyle bir kaza gerçekten nasıl olabilir tartışılır. İşte yoldaki bir çukur yüzünden meydana geldi, aynı zamanda alkollüydü. Yok, o zaman rücu edemiyorsun. Sadece ve sadece alkolün etkisi varsa ve sadece alkolün etkisiyle bu kaza meydana geldiyse rücu edebiliyordu çok eskiden. Yine 1 Haziran 2015'ten sonra bu konu dediğim gibi bazı bölge adliye mahkemeleri aynı bu kanaate döndü. Tekrar bunları söyledi. Dedi ki biz yine münhasıran şartını ararız. Tabii bölge adliye mahkemeleri arasında görüş ayrılığı olunca bir avukat meslektaşımız sağ olsun Bölge Adliyesi Başkanlar Kurulu'na bir dilekçe veriyor ve diyor ki burada diyor işte yasal değişiklikleri bahsettikten sonra bu hususta diyor bir görüş birliği oluşturun. Yani bir nedir bunun akıbeti, ne olması lazım diye ve aynı konuya ilişkin hukuk daireleri arasında hukuk uyuşmazlığının giderilmesi gerektiğini ileri sürerek Bölge Adliye Mahkemesi Hukuk Dairesi Başkanlar Kurulu'na başvuruyor. Başkanlar Kurulu da inceliyorlar. Diyorlar ki hakikaten böyle bir görüş ayrılığı var. Biz bu görüş ayrılığını bu hukuki uyuşmazlıkla nasıl karar verilmesi gerektiği yönünde Yargıtay'a gönderelim diyor. Oy birliğiyle karar veriyorlar. Yargıtay 11 Hukuk Dairesi de bu hususta karar veriyor ve diyor ki illiyet bağını bahane ederek, yani genel İlke illiyet diye bakarak münhasıranlık şartı olması lazım diyor. Yani şunu bilin, artık bundan sonra bir alkollü kaza yaptıysa ve karşı tarafta biri öldüyse ona bir tazminat ödenirse o ödenen tazminat bu alkollü kişinin rücu edildiği, aracın sahibi de olduğunu düşünelim. Rücu edildiğinde diyecek ki kardeşim kaza münhasıran alkolün etkisiyle olmadı. İşte yayanın da %25 kusuru vardı. Dolayısıyla burada rücu şartları gerçekleşmemiştir. Münhasıran alkolün etkisiyle olan bir kaza değil, başka etkenler de var bu kazada. Dolayısıyla rücu hakkı yoktur diyecek. Ve bu haliyle Yargıtay'ın son kararı sonrasında artık netleşti. Ama illiyet bağını bahane ederek yani böyle gidiyorlar. O zaman ehliyet konusunda da yapalım. Ehliyet de münhasıranlık olsun. Yani illiyet bağı ehliyeti yok mu yani? Şimdi ehliyetsizim ben. Kırmızı ışıkta bekliyorum. Arkadan geldi biri vurdu. Zaten benim kusurum yok. Veya çift taraflı bir kazada karşılıklı kusurlu bir durum var. Yani burada ehliyetsizlik münhasır illiyet bağıysa konu. Burada da aynı durum. Ama ehliyet için böyle bir maziden beri gelen hiçbir şey yok. Ehliyetsizlik direkt rücu sebebidir. Anlatabildim mi? Hatta öyle bir rücu sebebi ki ehliyetsizlik. Ehliyete başvuruyorsunuz, kazanıyorsunuz, sınavı geçiyorsunuz. İşte atıyorum postadan size gelmeden, eskiden emniyetten alınıyordu. O almadan bir kaza yaparsanız ehliyetsiz sayılıyorsunuz. Veya ehliyetinize el konuldu geçici 3 ay süreyle. Bu arada bir kaza yapsanız ehliyetsiz oluyorsunuz. Halbuki sizin bu aracı kullanmaya ehil olduğunuz daha önce tespit edilmiş. İşte biliyorsunuz yeni kimlikler, ehliyetler, yeni ehliyetler böyle süreli değil mi? Yani hepimiz bu süreyi kaçırabiliriz. Şimdi ben de çıkarsam hatırlamıyorum, 2030'da doluyor. Yani düşünün, ehliyetin süresi bitmiş. Şimdi ben ehilim belli. O süreli olan ehliyetlerde süre bitti. 5 gün sonra bir kaza yaptınız ve farkında değilsiniz. Bittiğine dair bir uyarı da gelmiyor. Yaptınız, o ehliyetsiz sayılıyorsunuz. Halbuki ehliyetliyiz yani 5 gün öncesiyle ne farkı var şu anın? Ama yok, ehliyetsiz sayılıyorsun ve rücu sebebi o. Orada niye ehliyete bakmıyorsunuz? Yani dolayısıyla bu alkolde bence zorlama olsa da <coughs> eski içtihatları biraz bahane ederek ve eskiden kaza alkolün etkisiyle olduysa ifadesi vardı eskiden. Sonra kaldırıldı yani, anlatabiliyor muyum? Bakalım. Bakın diyor ki meydana gelmiş veya olay yukarıda sayılan kişilerin alkollü içki almış olmaları nedeniyle aracı güvenli sürme yetenekleri kaybetmiş bulunmalarından ileri geliyorsa. Eskiden böyle ifadeler vardı. Sonradan bu kalktı. Dolayısıyla amaç ne kanun koyucunun? Kardeşim alkollü araç kullanmayı kullanırsanız rücu ederiz. Di. Tabii bu Yargıtay kararında çok önemli bir husus var. Hani peki eskiyle yeni arasında bu kanun, bu mevzuat değişikliklerinin hiç mi etkisi olmuyor? Yok diyor ki olacak. Nasıl olacak? Şimdi eskiden diyor bir kaza olduğunda bunun münhasıran alkolün etkisinde olduğunu ispat yükü sigorta şirketindeydi. Yani sigorta diyecek ki ben rücu ettim. Evet alkollü ama münhasıran değil diyor davalı şahıs, alkollü sürücü. Sadece alkollü olmadı. Sadece alkolün etkisiyle olduğunu ispat yükü kimdeydi? Sigorta şirketindeydi. İşte bu son değişiklikle diyor Bir şey değişti. Ne değişti? O 50 promil, 20 promil konusu, hani 50 promil normal araçlarda 50 promilin üstünde yasal mevzuat sınırının üzerinde alkol. İşte otomobil haricinde işte motosiklet, taksi gibi şeylerde 20 promil. Peki asıl onun dışında güvenli sürüş yeteneğini kaybetme, yani kişinin trafiği tehlikeye atma suçu içinde kriter olan 1 promil, yani 100 mgdl olan şey, yani 50 promil, 0,50 promil. 1 promil, yani tam 100 promil olarak diye ifade edebilirim. Bu 100 promili nasıl diyor bir kriter olarak ben bunu kabul edebilirim diyor. Yani güvenli sürüş yeteneğini kaybetme kriteri olarak o 1 promili esas alabiliriz. Yani kazanın münhasıran alkolün etkisiyle olup olmadığına ilişkin bakın tekrar söylüyorum. Neydi eski mevzuatta? Tazminatı gerektiren olay işletenin veya eylemlerinden sorumlu olduğu kişilerin uyuşturucu veya keyif verici maddeler almış olarak aracı sevk ve idare etmeleri esnasında meydana gelmiş veya olay yukarıda sayılan kişilerin alkollü içki almış olmaları nedeniyle aracı güvenli sürme yeteneklerini kaybetmiş bulunmalarından ileri geliyorsa idi. Sonra 1 Haziran 2015'te ne oldu? Aracın uyuşturucu madde ve ilgili mevzuatta belirlenen seviyenin üzerinde alkollü içki almış kişiler veya aynı mevzuatta alkollü içki alamayacağı belirtilen kişilerce alkollü içki almak suretiyle kullanılması sırasında meydana gelmiş. Yani kriter olarak güvenli sürüş yeteneği kaybetme ibaresi kaldırılmış. Yani şartlardan çıkarılmıştı. Ve fakat dediğim gibi illiyet bağıyla zorlayarak yine münhasıranı koydu ama burada şöyle bir ifadede bulunuyor. Çok güzel. Dedi ki bu yeni düzenlemenin bir etkisi var. İspat yükü açısından. Uyuşmazlık konusu yönünden önemli bir sorun trafik kazasında münhasıran alkolün etkisiyle meydana gelip gelmediğinin ispat yükünün kimin üzerinde olduğu hususu. Bunun tespiti için öncelikle ispat yükü Türk Ticaret Kanunu'nun 1409. maddesi hükmünün mutlak olarak uygulanmasının hakkaniyete uygun olup olmadığı. Yani bir şeyin teminat dışı olduğunu ispat etme yükü kim? Sigorta şirketindeydi. Mutlak bunu uygulamamak gerekir diyor. Somut olayda ispatı gerektiren husus trafik kazasına sebep olan olgunun ispatıdır. Söz konusu olgu ise riskodan farklı görülmelidir. Yani bir olguyu ispat etmek, hani riskonun teminat dışı olup olmadığı vesaireden farklı bir şey. Bir olgu var ortada. Alkolle mi oldu, alkolün etkisiyle mi oldu, olmadı mı? Bu durumda sürücü alkol miktarının mevzuatta öngörülen miktarda 1 promil, yani güvenli sürüş yeteneği, şimdi 55 promil neydi? 0,55 promil. Tamam, alkollü sayılıyor ama güvenli sürüş yeteneğini kaybetmiş sayılmaz onda. 1 promil olması halinde o zaman kanun gereği güvenli sürüş yeteneğini kaybetti. Tehlikeli araç kullanma suçunun unsuru oluştu. 1 promil olması halinde ispat yükünün sigortacı üzerinde, yani sigorta şirketi üzerinde olacak. Miktarda 1 promil olması halinde sigortacı da, yani şirkette anılan miktar 1 promilin üzerindeyse, yani diyelim 150 promil, yani 1,5 promil, ispat yükü bu sefer sürücüde olacak. Sigortalı olacak. Hayır kardeşim, ben 1,5 Promil alkollüydüm ama kaza münhasıran alkolün etkisiyle meydana gelmedi. Bunu da aha ispatlıyorum diye o mücadele verecek. Buna göre hareket etmek daha hakkaniyetli olur diyor. Diğer bir ifadeyle sigorta şirketi kaza yapan araç sürücüsünün 2918 sayılı yasanın 48. maddesinde belirlenen oranların üstünde alkollü olduğunu ispat etmesi ispat yükünü yerine getirmiş sayılması için yeterli olup bundan sonra sigortalı alkolün kazanın meydana gelmesine etkisi olmadığını ispat ederek durumu lehine çevirebilir. Bu durum illiyet bağının bulunmadığına ilişkin ispatsızlık riskinin sigortalı sigorta ettiren taşıyacaktır. Yani bunu ispat etmek sigorta şirketi açısından çok zordu. Artık aksini ispat etmek zorunda kalacak. Kim? Alkolü alan kişi. Yasal sınırların üzerindeyse artık diyecek ki kardeşim benim kullanmam münhasıran alkolün etkisiyle bu kaza bu alkollü olmamdan dolayı olmadığını o ispat etmeye çalışacak. Bu şartlar altında sadece ispat yükünün değiştiğini söylüyor 11 Hukuk Dairesi. Yani genel olarak şunu söyleyebiliriz. Alkollü olmak salt rücu sebebi değildir. 1 Haziran 2015'ten sonraki değişiklik sanki hiç değişmemiş gibi düşünülebilir. Ispat açısından kim ispatlamalı? Değişmesi, sadece o değişiklik olmuş. Yani ispat yükünü kim yapacak? Anlatabiliyor muyum? Sigorta şirketi mi yapacak? Alkolü alan sürücü mü işte veya işte sigortalı mı? O sigortalı işte sürücü diye düşünelim ki hani normalde ispat yükü rücu kime yapılır? Sadece sigortalıya yapılır. Yani sürücü başkasıysa ona rücu etme hakkı yok sigorta şirketinin. Çünkü buradaki rücunun dayanağı bir sözleşme. Sözleşmenin tarafı ne? Sigortalı. Sürücü sigortalı değilse, yani başka bir benim aracımı başkası kullanıyorsa o sürücü sigortalı olmadığı için onunla alakalı olarak bir rücu hakkı yok sigorta şirketinin. Sigorta şirketi doğrudan sigortalıya, bana, araç sahibine rücu edecek. Ben de sürücünün kazasında alkolün etkisinin olmadığını ben ispatlamak zorunda kalacağım eğer bir promilin üzerindeyse, güvenli sürüş yeteneğini kaybettiği derecesinde bir alkolü varsa. Kısaca bu hususu anlatmaya çalıştım. Ya umarım faydalı olmuştur. Bazı insanlar alkollü araç kullandıkları zaman bir kaza meydana geldiğinde rücu edilecek mi edilmeyecek mi sorunlarını özellikle 1 Haziran 2015'ten sonra hep tereddütte kalarak cevaplayabiliyorduk. Bu son Yargıtay kararıyla nispeten daha netleşmişti. Umarım faydalı olmuştur. Tüm bu açıklamalardan sonra tabii şunu da belirtelim. Burada bir karşı oy da var. Karşı oy da defalarca söylüyor. Diyor ki burada amaç insanların alkollü araç kullanmasının önüne geçmek. Çünkü alkol bildiğimiz üzere refleksleri azaltıyor, ekstra güven veriyor insana. Yani sürüş yeteneğine çok fazla güven duymasını sağlıyor. Yani ben yaparım giderim ne olacak diye ve insanların ölümüne sebebiyet veriyorlar. Bakın alkollü araç kullanırken birinin ölümüne sebebiyet verirseniz suçun manevi unsuru değişir. Yani bilmeden istemeden birini öldürmüş olmazsınız. Sonucu öngörmenize rağmen birini öldürmüş olursunuz. İstemeseniz de sonucu öngörmenize rağmen. Yani bunun Vebali hem bu dünyada hem öbür dünyada çok daha fazla. Bu dünyada mesela ceza hukuku açısından bilinçli taksirle yargılanırsınız ve alacağınız ceza diğer taksirlerde olduğu gibi paraya çevrilmez. Hapse girersiniz ve insanlar karşı taraf yani mağdur yakınları size karşı ya bu bir kaza, Allah'tan geldi. Tamam, Allah'tan geldi ama kaza değil. Bu kaza değil. Alkollü araç kullanmayın. Alkollü şekilde araç kullanmayın. Bunu hususa da ayrıca ve açıkça tavsiye ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Allah'a emanet olun.